Hidayeti kim verir? Sual. Bir ateist, Kur'an-ı Kerim'de birkaç yerde geçen Allah dilediğini hidayete kavuşturur, dilediğini sapıklıkta bırakır mealindeki ayetleri gösterip, bakın Tanrı dilediğini Müslüman, dilediğini kafir yapıyor. Sonra da kafiri cezalandırıyor. Olacak şey mi bu diyor. İşin doğrusu nedir? Cevap. Kur'an-ı Kerim'in ayetleri birbirini açıklar. Sadece bir ayeti almak, cümlenin yarısını almak gibi yanlışlıklara sebep olur. Aynı hataya Cebriye fırkası da düşüyor. Bir hükümet düşünün, kötüleri cezalandırıyor, iyilere mükafat veriyor. Biri, kötüleri cezalandırdığını görüp, bu hükümet hep ceza yağdırıyor derse doğru söylememiş olur. Bunun için başka biri de bu hükümet herkese ödül veriyor derse o da yanlıştır. Kul hayır veya şer yapmayı ister, Allahü Teala da dilerse kul irade-i cüziyesiyle onu işler. Yoksa kimseye zorla hayır veya şer işletmez. Öyle olsa şer işleyen kimse falancaya hayır işlettin, bana niye şer işlettin der. Allahü Teala kullarının iyilik mi kötülük mü işleyeceklerini, cehennemlik mi cennetlik mi olduklarını elbette bilir, bildiğini yazıyor. Yoksa yazdığı için kul iyilik veya kötülük yapmak zorunda kalmıyor. Allahü Teala ezeli ilmiyle kullarının yapacakları işleri bilir. Eğer Allah yarattıklarının ne yapacağını bilmezse, bilmeyenden ilah olamaz. İlahın her şeyi bilmesi, her şeye gücü yetmesi gerekir. Bilmeyen, gücü yetmeyen, muhtaç olan, ölebilen ilah olamaz. Cebriye fırkası da Allah her işi zorla yaptırır. İnsan kaderine mahkumdur. Hiç kimse işlediği günahtan mesul değildir der. Bu çok yanlıştır. Herkes yaptığından mesuldür. İyilik eden mükafatını, kötülük eden cezasını görür. Kur'an-ı Kerim'de zerre kadar hayır ve şer işleyenin karşılığını alacağı bildiriliyor. Muhammed Masum Hazretleri buyuruyor ki, Cebriye denilen kimseler insanın kesbini, iradesini inkar ederek, insan istese de istemese de her hareketini, her işini Allah yaratır. İnsanın her işi ağaç yapraklarının rüzgardan sallanması gibidir. Her şeyi Allah zorla yaptırıyor. İnsan hiçbir şey yapamaz dediler. Böyle söylemek küfürdür. Elin ayağın titremesiyle irade ederek hareket ettirilmesi bir olur mu? Üç ayet-i kerime meali. Allahü Teala onların yaptıklarının hepsini soracaktır. Hicr suresi doksan iki doksan üçüncü ayetler. İsteyen iman etsin, dileyen inkar etsin. İnkar edenlere cehennem ateşini hazırladık. Kehf suresi yirmi dokuzuncu ayeti. Allahü Teala onlara zulmetmez. Onlar kendilerine zulmediyorlar. Nahl suresi otuz üçüncü ayeti.
Ya Resulallah, yaptığımız ve yapacağımız işler önceden takdir edilip yazıldığına göre iş yapmanın ne önemi var diye soranlara Peygamber Efendimiz Şems suresini okudu. İlgili kısmın meali şöyle. Cenab-ı Hak hayrı ve şerri, taat ve günahı ve bu ikisinin hallerini öğretip bunlardan birini yapabilmesi için insana ihtiyar, yani tercih hakkı, irade-i cüziye verdi. Nefsini tezkiye eden, kötülüklerden temizleyip faziletlerle dolduran kurtuldu. Nefsini günahta, cehalette, dalalette bırakan ziyan etti. Şems suresi sekiz onuncu ayetler. Görüldüğü gibi Allahü Teala'nın bilmesi zorla yaptırması demek değildir. İşte bir kimsenin günah işleyeceğini de Allahü Teala elbette bilir. Bu onun kaderinde yazılıdır. Yazılı olması o günahı işleyeceği içindir. Yoksa kaderinde yazılı olduğu için o günahı işlemez. İnsana bela gelmez Rabbimiz yazmadıkça, Rabbimiz bela vermez o insan azmadıkça. Mutezile, kaderini herkes kendi belirler der, birinci mısra buna cevaptır. Allahü Teala dilemedikçe insan bir şey yapamaz deniyor. Cebriye ise Allah dilediğini hidayete kavuşturur, dilediğini sapıklıkta bırakır ayeti kerimesini yanlış anladığı için, her şeyi bize zorla yaptıran Allah'tır der. İkinci mısrada Allah'ın takdiri insanların amellerine göredir deniyor. Tekvir suresinin herkes iyi kötü ne getirmişse onu görecektir mealindeki on dördüncü ayeti, herkesin kendi iradesiyle günah veya sevap işlediğini bildiriyor. Kul kendi iradesiyle imanı ve küfrü seçmeseydi, günah ve sevap işlemeseydi, haşa peygamberler cennet, cehennem lüzumsuz olurdu. Allahü Teala'nın niye yaptın diye kullarına hesap sorması da yersiz olurdu. Her şeyi Allahü Teala'nın yarattığına dair birçok ayet vardır. Cebriyeciler haşa bunları Allah zorla yaptırıyor sanıyorlar. Halbuki günahlarımız sebebiyle bela geliyor. Bir ayette başınıza gelen bir bela kendi ellerinizle işledikleriniz yüzündendir. Bununla beraber Allah çoğunu affeder buyruluyor. Demek ki bela günahlarımız yüzünden geliyorsa da gönderen yine Allah'tır. Ayet-i kerimenin devamında Allah çoğunu da affeder deniyor. Bazıları kötülükleri nefsimizin yarattığını söylüyorlar. Haşa Allah'tan başka yaratıcı yoktur. Günahlarımızın ve nefsimizin kötülükleri sebebiyle Allah bela veriyor. Günahlarımız ve nefsimiz sadece sebep oluyor.
Ateistin de Cebriye fırkası gibi ayetleri yanlış anlayıp Allah bize zorla günah işletiyor, bizi zorla kafir yapıyor demesi çok yanlıştır. Nahl suresinin otuz üçüncü ayeti şu mealdedir. Haşa hiç zulmetmez kula hüdası, herkesin çektiği kendi cezası. İnsanların kimi içki içiyor, kumar oynuyor, hırsızlık ediyor, kimi de hiçbirini yapmıyor. Bunları Allah mı yaptırıyor? Yoksa bizzat kendi iradeleriyle mi yapıyorlar? Cebriye'nin ve ateistin Allah yaptırıyor demesi yanlıştır. Cezayı ve mükafatı veren Allah ise de suçları ve sevapları işleyen insanların kendileridir. Ateistin sorduğu ayeti ehl-i sünnet alimleri şöyle açıklıyor. Allah dilediğini, irade-i cüz'iyesini doğru yolda kullandığı için hidayete kavuşturur, dilediğini de irade-i cüz'iyesini kötü yolda kullandığı için sapıklıkta bırakır. Mektubat-ı Masumiye. Burada Allahü Teala'nın dilemesinden maksat, onların sapıklıkta kalmasını istemek, beğenmek demek değildir. Onlar kendi iradeleriyle sapıklıkta kalmak isteyince, Allahü Teala da bunu irade edip yaratıyor. Bunun gibi siz Allah'ın dilediğini arzu edersiniz mealindeki ayeti kerimeye de İmam-ı Maturidi Hazretleri, Allahü Teala'nın iradesi sizin iradenizle beraberdir. Siz irade edince Allahü Teala'nın iradesini hazır bulursunuz diye mana vermektedir. Demek ki doğru yola gitmek isteyeni doğru yola, yanlış yola gitmek isteyeni yanlış yola iletiyor. Daha kolay anlaşılması için şöyle bir örnek verelim. Cehenneme gidecek işler yapıp cehenneme giden trene bineni cehenneme götürüyor. Cennete gidecek işler yapıp cennete giden trene bineni cennete götürüyor. Treni yapan, çalıştıran ve götüren Allahü Teala'dır. İncelik buradadır. Yani kim nereye gitmek isterse biz onu oraya götürürüz deniyor. Ama zorla götürmüyor, binenleri götürüyor. Kişi amelleriyle neresi için bilet almışsa oraya götürüyor.